Arkadaşlar merhaba. Aydınlanma sorularıyla karşınızdayız. Aydınlanma ne idi? Birim yüzeye düşen ışık şiddeti olarak tanımlayıp fi eşittir 4 pi i olarak da formül tanımlamıştık size. Bizim bu sorumuzda 4 pi'ler sabit ve eşit olduğuna göre sadece i'ları birbirlerine oranlayacağız. O zaman benim fi k bölü fi l oranım bu soruda size 3i bölü i'dan 3 olarak çıkacak karşınıza. İkinci soruma geçtiğimde yine aynı sorunun bir başka tarzı ile karşınızdayız. Evet, ışık akısı dediğimiz şey fi eşittir 4 pi i idi ve diyeceksiniz ki o zaman aynı i olduğuna göre eşittir diyeceksiniz. Hayır, tanım yaparken ne demiştik? Birim yüzey diye tanımlamıştık. Burada sizin x ve y yüzeyleriniz birbirinden farklı olduğu için bu defa taradıkları açıya da dikkat etmek durumundayız. X'in taradığı açı 180 derece olup Y'nin taradığı açı 90 olduğundan dolayı sizin buradaki x ve y oranınız 2 olarak çıkacaktır size. Gelelim üçüncü soruya. Işık akısıyla beraber bir de karşımıza aydınlanma şiddeti çıkıyor. Sizin buradaki ışık akınız tekrar yadan yazalım 4 pi i idi. Aydınlanma şiddeti dediğimiz şey ise E eşittir I bölü D kare ki eğer yüzeye dik değilse açının kosinüsü olarak tanımlamıştık. Sizin buradaki aydınlanma şiddetiniz birim alana düşen ışık şiddeti olarak geçer. O zaman bakalım sorumuza. Kürenin yarıçapı arttırılıyor. Bu durumda sizin ışık akınızda yarıçapa bağlı hiçbir değişeniniz olmadığı için bir güzel sabit olarak geçecektir. Ama E dediğim şey I bölü D kareyi alırsak D kare ile ters orantılı olarak geçer ve biz yarıçapı arttırmamız durumunda E'miz azalarak karşımıza çıkacaktır ki burada açının kosinüsünü kullanmadım. Çünkü dik olmadığı durumlarda kosinüs devreye girecektir demiştik zaten. Ve dördüncü sorumuz. Birbirine paralel ışık demeti şekil 1'deki gibi çarptığında ışık akısı fi oluyor ve ben bu defa perdeyi şekil 2'de açıyla beraber çevirdim. Diyeceksiniz ki ışık akısı neydi? Işık akısı dediğim şey fi eşittir 4 pi i idi ve benim burada birim yüzey tabirimi tekrar hatırlatmak istiyorum size. Evet, ışığın geliş şiddetiyle beraber açı burada söz konusu değildi. Şimdiye kadar vermedim. Ama bu sorumuzda açıyla beraber değişecektir. O zaman birinci soruda diklikten kaynaklı olarak benim sonucum 1'di. Ama diğer soruda açıyla beraber açının kosinüsü gireceğinden dolayı sizin sorunuzun birden daha küçük olması gerekiyor. O yüzden sorumuz zaten size olabilir diye sorulmuştu. Birden daha küçük olduğu için tek şıkkımız var. O da A. Tekrar söylüyorum. Birinci durumda dik çarptığı için 1'di. İkinci durumda açıyla beraber geleceği için açı sizin değerinizi küçültecektir. O yüzden her şartta birden daha küçük çıkacaktır.
Gelelim 5. sorumuza. Aydınlanma diye başladık. Aydınlanma şiddetimiz neydi? E eşittir I bölü D kare ama dik değilse ışınlar geldikleri yüzeye açının kosinüsü devreye girmiş oluyordu. Sizin M'den gönderdiğiniz I ışık şiddeti K ve L yüzeylerine düşüyor ve araya açı koymuşum. Buradaki açı sadece ve sadece sizi yanıltmak için kullandığım bir sonuçtur. Çünkü M noktasından gönderdiğim ışık K ve L yüzeylerine dik olarak yansıyacaktır. O zaman 1'i de çözerken 2'yi de çözerken sizin sonucunuz her türlü 1 çıkacaktır. Çünkü M noktasından gönderdiğim ışık bütün yüzeylere dik olarak gideceği için sonucunuz her türlü 1 çıkacaktır. Altıncı soru bunun tam tersi. İki türünde görün istedim. Biraz önceki soruda M'den ışık göndermiştim farkındaysanız. Şimdi ben ışık kaynaklarını K ve L noktalarına yerleştirdim. Buradan bakacak olursak sizin oranınız I bölü D'nin karesi çarpı dik değilse açının kosinüsü geliyordu. Bu sefer sizin ışık kaynaklarınız K ve L noktalarında olduğu için M noktasına dik gelmiyorlar. O yüzden M noktasına geçerken açı kullanmak zorunda kalacağız. Önce birinciyi yapıyorum. Sizin E1 dediğiniz I bölü D'nin karesi çarpı açının kosinüsünü kullanmak durumunda kalacağım. O zaman E1 eşittir diyorum. I bölü, ki I'lar birbirlerine eşit, yarıçap vektörü R'nin karesi olacak. Açınız ise kosinüs 37 olarak gelecektir. Bu sizin E1'iniz. E2 yazacak olursam I'nız yine birbirlerine eşit. R dediğiniz şey bir yarıçap vektörü olduğu için R kare, dik olduğu için de açıyı kullanmak durumunda kalmıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, bunlar zaten keza birbirlerini götürüyor. Kosinüs 37 dediğiniz olay 8 bölü 10 bölü 1 olarak gelecektir. Sizin buradaki sonucunuz da 8 bölü 10 olarak çıkacaktır sizin karşınıza. Çevirelim ve diğer bir sorumuza gelelim. Bu bir düzlem ayna sorusu. Düzlem ayna sorularını az çok zaten biliyorsunuzdur. Düzlem ayna kuralımız neydi? Düzlem aynanın önüne herhangi bir cisim getirdiğimizde düzlem ayna boyutuyla beraber ve uzaklığıyla beraber aynanın diğer tarafına sanal bir görüntü göndermek zorundaydı. Buradan yola çıkarak sizin aynanın önüne koyduğunuz K cismi de aynanın arkasında bir görüntü oluşturacak. O zaman bu soruda dikkat etmeniz gereken şey, önce ayna yokmuş gibi işlem yapacak olursam benim perdede oluşturmuş olduğum aydınlanma I bölü D kare olarak gelecek karşımıza. Fakat K ışık kaynağı aynanın arka tarafına da aynı uzaklıkta gittiğinde bu defa benim sorum ne oluyor? K ışık kaynağım burada D kadardı. Bir arkaya D kadar bir ışık daha gönderdim. Bir de bizim perdeye bir uzaklığımız vardı. Bir D kadar da oydu. Bir de buradan gönderdiğimde ışık kaynağını I üssü bölü perdeye kadar olan uzaklığım 3D'nin karesi olarak gelecektir. I üstüne gelince Eğer sizin ışık kaynağınız ile ayna arkasındaki ışık kaynağınızın aynaya uzaklıkları birbirlerine eşitse ki benim cismim ile görüntüsünün aynaya uzaklıkları birbirlerine eşit olduğu için ışıklar da birbirlerine eşit. Bu durumda I üstü gördüğüm yere getirip I yazarsam gerisi sadece matematiğinize kalmış oluyor. Buradan da sizin sonucunuz, ben bunu bir güzel 9'la genişleteyim. 9 I 10 I bölü 9D'nin karesi çıkacaktır karşımıza. İşte bu kadar. Çeviriyorum ve diğer sorumuz. Şekildeki perdeye bir ışık kaynağı yerleştirdim ve I ışık kaynağının hareketlerinden aydınlanma şiddetinin nasıl değiştiğini sordum size. Aydınlanma şiddetini tekrar yazıyorum ve bence artık ezberlediğinizi düşünüyorum çünkü 500 kere falan yazdım galiba. Eğer siz dikseniz I bölü D kareyi kullanıyordunuz ama dik değilseniz açının kosinüsünü kullanıyordum. Burada sıkıntı nedir? Şimdi D kare ile ilgili bir orantı kuracaksınız. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bir de 2 ve 4 yönlü hareket ettirdiğinizde açı işin içine girdiği için bir de bu taraftan bakmak durumunda kalacaksınız. Eğer siz 1 ve 3'e hareket ettirirseniz açınızda sıkıntı yok. Ama 2 ile 4'e hareket ettirdiğiniz durumda kosinüs değeri ortaya giriyor ki bu kosinüs sizi küçültmeye başlayacaktır. O zaman D kareden gidelim. Eğer beni 3 yönüne çekerseniz D'niz artacağı için siz azalmaya başlarsınız. O zaman bir tek bana bir yönü kalıyor. Eğer bir yönüne çekerseniz D'niz azalacağı için E'niz artacaktır. Açınız da dik olduğu için de kosinüs devreye girmeyecektir. Tekrar söylüyorum, 2 ve 4 işin içine kosinüs katacağı için kosinüs her türlü değerinizi değiştireceği için ve küçülteceği için 2 ve 4 direkt azaltmaya doğru gidecektir. Ve 9. sorumuz. Elimde bir ekran var. Ekran boyutlarım aynı ve ekran boyutlarımın her birine ışık gönderdim. Sadece birinde açıyı değiştirerek aydınlanma şiddetlerinin ne olduğunu sordum. Şimdi sizin K ve L yüzeylerinizde I bölü D kare kullanıyordunuz ve ışık yüzeylere dik geldiği için sizin ve K ve L noktalarınız kesinlikle ve kesinlikle birbirlerine eşit olmak zorunda kalacak. Ama M noktasına geldiğinizde M noktasında formülünüze ekstra bir de kosinüs eklemek zorundasınız ki kosinüs sizin değerinizi küçültecektir demiştim. O zaman sizin K ile L kesinlikle birbirlerine eşit. M kosinüsten kaynaklı kesinlikle ve kesinlikle küçülecektir. Bu konuyla ilgili son sorumuz. Bu sefer sizin I ışık kaynağınızı harekete geçiriyoruz. I ışık kaynağı harekete geçtiğinde ne değişeceğini görmek istiyorum. E dediğim şey I bölü D kare çarpı açının kosinüsüydü.
Senin fi dediğin şey ise 4 pi i idi. Şimdi bana diyeceksiniz ki I ışık kaynağı yaklaştığında senin fi'de uzaklıkla ilgili hiçbir detay olmadığı için kesinlikle ve kesinlikle değişen bir şey olmaz gibi düşüneceksiniz. Hayır, sizin fi dediğiniz şeyde birim yüzey diye bir söz olay vardır. Birim yüzeyden kastınız nedir? Biraz önce aydınlattığı yer ile şimdiki aydınlattığı yer birbirinden daha farklı olacağı için kesinlikle ve kesinlikle artma söz konusu olacaktır. E'ye geldiğinizde E dediğiniz şeyde D kare vardır. D kareniz yaklaştığından dolayı azalacaktır. Azalmayla beraber E'niz ise yine artmaya başlayacaktır. Tekrar söylüyorum, fi'nizde kesinlikle D yok. D'ye bağlı bir değişken yok. Değişmez diyebilirsiniz. Hayır, birim yüzey kelimesinden dolayı fi'yi değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü daha büyük bir yüzeyi aydınlatmaya başlıyoruz bu durumda. Sorularımız bitti. Anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.